Haaland'ı da izleyebiliriz. Efendim size şöyle söyleyeyim. on dakika bu video, sekiz dakika bu video, yirmi dakika içerisinde paket açılımıyla birlikte izleyelim mi o zaman hep birlikte? <laughs> Yoksa şöyle de yapabilirim. Haaland'ı mesela bu videoda bir yere kaçmıyor ya. Bu canlı yayın gibi değil ya bu YouTube. Bu burada duruyor. Bunu bir sonraki video yayında izleyebiliriz bunu. Hani iş olsun, bir sonraki yayında dağıtabiliriz. Daha kasa yapacağız. Dur dur doğru doğru. Bunu tamam. Bunu bir sonraki yayın. Bu kesin bir sonraki yayın. Kasa yapacağız daha. Onları şey yapacağız. Ee, bunu izleyelim geçelim. Tamam. Anlaştık şimdi anlaştık. Çünkü oradan size çekiliş yapmak istiyorum bir şey çıkartıp.
Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı.
O zaman olur. Yine gönülleri çaldım.
Seni sorsunlar benden, bir tek ben anlarım.
İki yatağımız var. Başımızı sokacak bir evimiz yok. Para elde edebileceğimiz sadece iki tane tavuğumuz var. Herkes fikrini onar saniye olarak söylesin. Buyurun.
Avlanmaya gidelim. Av hayvanı satalım.
Demokratikleşelim ve da özgürlüğe artık yol açalım.
Benim zamanımda hiçbir kötü çiftçilik yapılmadı. Bu saatten sonra iyi çiftçilik yapacağız. Avcılığa gidelim.
Holmes.
Ne abi? <laughs> Ben şey değil mi, akraba evliliği falan çocuk ama. What are you talking guy?
Buraya şimdi bir hayalet bir girecek. Tıkanacak, ciğerleri yanacak. O kadar mentollü ki. Burada korkamayız chat. İmkansız yani. Ne oluyor?
Ferit tam ters kanat abi.
Oy pasın güzelliği. Oy oy.
Şinasi.
Alpo.
Dedim.
Şinasi.
Söylenmedi.
<laughs> Şinasi şey yapıyor dur. Abi sizin bu seneki desteğinizle FIFA gerçekten başka bir yere <laughs> durup durup amına koyayım. Şey duygusal konuşma yapıyor ya patso kafalı.
Ya baba var ya ben de olmasam bu takım ya...
Güzelmiş.
Vallahi güzel ya, hepsi lisans.
Kemal'in babasını biliyoruz değil mi? Şerefsizim o. Allah buna var.
Ya salak.
Bak ben yayın açmaya başlamadan önce ben Jahrein'i Twitch'in sahibi sanıyordum. Böyle yeni yayın açanları zorbalayıp zorbalayıp yayın kariyerlerini bitiriyor sanıyordum hep. O günden beridir bende bir korku var. Tamam ama gülmeyin yeter bak lütfen.
Sizce Unikariyel'i neden takip ediyorum? Çünkü bana bu bilgi daha önce Ebonivon tarafından verildi. <laughs> Abi dedi, benim dedi sevgilim dedi senden çok korkuyor. Dedim ki onu dedim korkudan öldüreceğim Ebo. Abi yapma dedi. Günlerce ağlar dedi. Dedim ki <laughs> bu beni daha mutlu eder. <laughs> Survivor'a gidiyorum mu abi? Yok canım. Ne işim.
Aa! Ne var? Ne bağırıyorsun? Ne bağırıyorsun? Neden öyle bağırıyorsun? Neden öyle bağırıyorsun? Neden öyle bağırıyorsun? Bizi heyecanlandırma boşa. Bizi neden öyle bağ...
Dur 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 dur.
Ne çıkardın? Anana avradını. Ya yedi tüm şansı yedi ya. Tüm şansı yedi ya. Oğlum her şeyi çıkardın şu pazardaki ya. Oğlum Jurox bugün yine Cristiano Ronaldo çıkarmış ya. Ya sikeceğim bu çocuğu artık ya. Abicim adam zaten kanka...
Kanka Her gün kasa mı şey mi açıyor? Paket mi açıyor?
Evet.
Jurox?
Hepimiz her gün açıyoruz. Biz bağımlıyız oğlum. Biz bağımlı olduk.
Aman koyayım neyse.
Vallahi öyle.
Koray! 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 Vurma! Koray! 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 Koray!
Tam kafadan.
O neymiş oğlum?
Ananı
Ghostlamak yetmiyor. Birazcık beyninizin olması da lazım tabii.
Oy.
Zort.
Ya oğlum chat, Allah Allah. Ben galiba F P S böyle aim meyim onları oynamak için doğmuş mu olabilir miyim acaba?
Why are you running?
Son bir tane açalım, ne çıkarsa Quicksell. Ondan sonra drafta geçmeyen bunu da Quicksell atıyorum, bunu yakmalık. Ya ne çıkarsa çıksın ya. Siktirsin gitsin, çıkarsa çıksın ya.
Soldan geliyor. Deme onu, deme işte. Onu deme. Sakin, kante, kante. Deme onu, deme işte ya.
Ben satma satıyorum.
Bir şey diyeceğim, ne yapacaksın şimdi? Ne yapacaksın şimdi?
Atı basacak abi. Basmadı mı? Quicksell atmadı mı?
Bir dakika, Quicksell atmayan ne dedim ben? Bu kadar demedim ya. Koyayım dedim. Tamam koyulsun gerekirse bu gece ben bunu atmayalım Quicksell'e.
Of yani değil.
Bir tane formamız var. Bunu lekeleyeceğiz.
Bu hangi takımın forması?
Beşiktaş. Siyah beyaz işte.
bir, iki, üç, dört, beş.
Kaç veriyorsun China'ya? Yüzde yüz bence ya. Bizim
Bu da benden, bu da benim makaram bu da.
Uydu bence. Grace yüzde yüz yaptıysak. Yüz mü? İki yüzlü. İnanamıyorum. İki yüzlüden korkacaksın.
F'ye bas düzelecek, tamam. Allah kahretmesin ya salak. Ya bir an uydum Allah'ım ya. Of yeter artık. Neredesin? Ya gerizekalı, yemin ederim beynim boş şu an.
Oğlum Mike Tyson diye rol niye var bu Discord'da? Mike Tyson rolü kimin? Kim Mike Tyson rolü var bu Discord'da?
Daha işim bitmedi.
Baksana abi, Tuğkan abiyle biz House of Gamers yayını yapmıştık beş sene önce falan. Yani sonra ne oldu? Tuğkan abi beni takip etti. Sonra takipten çıktı beni Tuğkan abi. Ben o zamanlar yayın mayın öyle uğraşmıyorum. Tuğkan sonra aslında D M'leşmiştik de bir kere yani Tuğkan abimle ama Tuğkan abi niye öyle yaptı? Benim bir yanlışım dokunmaz ki kimseye.
Alper Rende Twitch'e mi başladı?
Kardeşim veremiyorum. Vermeye çalışıyorum zaten. Emir ortala. Gol. Ay bırak.
Lan lan bir şey yapın lan.
Şaka yapıyorum şaka. Biliyorum oğlum adamı ben şeyden tanıyorum.
Ne oluyor lan?
Abi sana bir şaka yapabilir miyim?
İyi hadi söyle.
Uyarılardan korkan Karadenizli niye uyarılardan korkmuş?
Niye?
Niye? Uy arı.
İn lan arabadan.
Ben e, şeyi anlamadım. Bro ne yapıyorsun ya?
Şeyden ya. Eee House üçten işte. Ha, H O G üçten. Değil. H O G üç değil. Ondan sonra bir şey daha yapıldı ya. O aynı Berkcan Mertcan da vardı. O değil. O değil. Bir sonraki neydi onun? Bir sonraki. <laughs> S S ya rahattırım ya Allah.
Lan ne koştu lan Anthony ama.
Sakatlandı. Hayatı mesela hayatı. Lan otuz beş yaşında adam aldırırsanız bana böyle olur. iki milyon adam aldım, iki hareket ayağa attı ya.
Ölüler savaşı. Lan gözümüzü bağlasak bu kadar kötü sıkamayız.
Tamam gir.
Girdik gel.
Beni girdirdi zaten.
At taunt at taunt at.
Ya taunt'um yok diyorum ya.
Bağırma lan.
Yine öleceğim. Bırak.
İnşallah ölürsün. Geber.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok arkadaşlar, hiç sıkıntı yok.
Helal olsun, helal olsun kardeşim benim işte böyle.
Önce
Allah. Ya nereye girdin?
Bir insan her etkinlikten para alıp nasıl hiçbir etkinliği ve içeriğini bilmez? Ayyaş para göz, sen nasıl bu kadar zenginsin <laughs> amına koyayım. Al sevgilim kır kalbimi.
Kanka nereye girdin?
Takım yardım takım.
Para kimlerde ama.
Takım yardım. Biri geliyor, biri geliyor. Ah be. Takım!
Benim yayınıma girmek benim odama girmekle aynı şey. Odama gelmişim, ben sana şey mi diyeceğim? Sen neye bakıyorsun? Sen, sen kimsin? Sen neye bakıyorsun lan? Seni bin defa ya, seni bin defa uyardım ben. Sen kimsin? Neye bakıyorsun be? He?
Ne oldu lan?
Ne oluyor lan?
Bayram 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 bayram.